Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir video hakkında konuşacağız. Önemli değil yani, ben öyle sayıyorum. Önce önceden kanal açmayı öğrettim. İyi bir izlenme sayısı da geldi. Beğendi. O zaman nasıl videonuzu çekeceğinizi öğretmedim, oyun falan. Şimdi onu öğreteceğim. Öncelikle Mobizen diye bir uygulama yükleyeceğiz. Hemen Play Store'a giriyoruz. Buradan Mobizen yazdıktan sonra gördüğünüz gibi ilk başta çıkıyor zaten. Mobizen ekran kaydedici. Bunu aça basıyorsunuz. Hemen bakın, burada benim bütün çektiğim videolarım var. Bunu yükledikten sonra videoya başlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben şu an kayıttayım. Gördüğünüz gibi ekranda kare var, duraklatma var, şey kamera var. Bir tane de burada bir şeye benzer bir şey var. O sizi gösteriyor. Bu şekil. Sadece bunlar. Diğerki videomda da nasıl animasyon yapacağınızı öğretiyorum. Şimdi bunu gönderdikten sonra hemen diğer videomuza geçiyoruz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Çok kısa bir video oldu. Görüşürüz.